Evet, bu bölümde de hesaplanan bazı değerleri, yani bunların ne olduğunu ve nasıl oluşturacağımızı görüyoruz. Burada İngilizce bazı açıklamalarımız var. İsterseniz videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Geri döndüğümüzde setup kısmına geldiğimiz zaman burada Calculated Variables başlığı altında New Block of Calculated Variables diyor. Yeni bir tane hesaplanan değişken, hesaplanan değer üretmiş olacağız. Buradan ismini giriyoruz. Addition diyecek mesela. Tanımını giriyoruz. Kaç desimal olmasını istediğimizi, hani doğruluk oranının ne kadar olmasını istediğimizi giriyoruz. Birimini giriyoruz watt cinsinden. Buradan average value seçtik. Maksimum veya minimum da seçebilirdik. Ve şimdi de formülünü gireceğiz. Bunun için de device'dan geliyoruz. Aktif enerjiyi seçiyoruz. Accept diyoruz. Ve bu sefer Other Symbols'e geliyoruz yeniden. Buradan gördüğünüz gibi yine toplama seçildi. Tekrar device'dan bu sefer CVM Mini'ye geldik. Enerji başlığının altında aktif enerjiyi seçtik ki bizim zaten hesaplamak istediğimiz aktif enerji değeriydi.